Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, Cenab-ı Hakk'ın kullarına bahşettiği, lütfettiği maddi ve manevi imkanların namütenahi, sonsuz ve sayısız olduğunu ifade ediyoruz devamlı surette. Hakikaten çeşitli ayet-i kerimelerde bu zaman zaman çok dikkatli, çok önemli, altı çizilerek vurgulanmış. Altı çizilerek anlatılmış. Vurgulanmış, bütün bunlar böyle önemle bildirilmiş insanlara. Ya. Gerçekten bu çok önemli. Bu insanların sahip oldukları imkanlar. Çoğu zaman biz bu imkanların çokluğundan, öneminden, nimetlerin bizim için ne kadar ciddi şeyler olduğundan gafil kalıyoruz. Habersiz oluyoruz. İçinde bulunduğumuz nimetin farkında değiliz ya. Su içinde olan balıklar deryanın varlığından, suyun mevcudiyetinden nasıl haberdar olmuyorlarsa, insanlar da balıkların suyun içinde suyun kıymetini bilmedikleri gibi ancak dışarı çıkınca anlıyorlar. Başlıyor çırpınmaya. Eyvah, ben ne büyük nimetten, benim için medar hayat olan, benim yaşamama ortam hazırlayan, yaşamamı sağlayan e, vasattan, imkanlardan, nimetlerden mahrum kaldım diye böyle çaresiz bir şekilde başlıyor kıvranmaya, sıçraya, hoplayıp sıçramaya. İşte onun için o hale düşmemek, o çaresiz ve fayda vermeyen pişmanlık içerisinde kıvranmamak için, kıvranmaması için kullarının Cenab-ı Hak onları zaman zaman ikaz ediyor nimetler içindeyken. O nimetlerin nasıl kadrinin, kıymetinin bilinmesi, onların nasıl değerlendirilmesi icap ettiğini Cenab-ı Hak onlara bildiriyor, hatırlatıyor Allah-u Teala. Bütün bu nimetleri onlara hatırlatıyor. İşte onun için ayet-i kerimede bu hatırlatılan hususlar dolayısıyla biz de zaman zaman bu nimetlerin sayısız ve çok nimetler, hakikaten namütenahi şeyler olduğunu e, böyle fırsat düştükçe ayet-i kerimelerin Mevzuun gerektirdiği nispette burada tekrarlamaya gayret ediyoruz. Çünkü bu insanoğlunun nankörlüğe meyyal olan, meyyal olan, insanın küfran nimetten yana olan tabiatını ve özelliğini terbiye etme, eğitme açısından son derece önemli bir eğitim aracıdır aslında. İnsanlar eğer kendi hallerine terk edecek olurlarsa, insanlar bütün bunlardan haberdar edilmezlerse, hakikaten zaman içerisinde birçok şeylerden habersiz olarak büyük bir vurdum duymazlık, cehalet ve kasavet içinde dünya nimetlerinin sarhoşluğuna gömülür, gerçeklerden, hakikatlerden, manevi havanın lezzetinden, halavetinden, mutluluğundan tamamen mahrum kalabilir Allah korusun. Bu bakımdan ayet-i kerimede Cenab-ı Hak insanlara bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilmeleri ve bunları değerlendirmeleri konusunda onları uyarıyor, ikaz ediyor Cenab-ı Hak. Bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor kullarına, iman edenlere tabii. Allah-u Teala'nın imanlı kullarına emirleri. Namaz kılmamızı emretmiş Cenab-ı Hak. İmanı olmayan, inanmamış bir kimseye, Allah peygamber tanımayan, kitaptan sünnetten haberi olmayan bir kimseye, kardeşim sen niye namaz kılmıyorsun ya deseniz bu mana ifade etmez. Hiçbir anlam taşımaz. Hadi kardeşim kalk da namaz kıl denmez o kimseye. Niye oruç tutmuyorsun? Ramazan-ı Şerif geliyor bakın mesela. Ramazan-ı Şerif'te kardeşim sen niye oruç tutmuyorsun diyecek olsanız o kimseye, bu oruç tutması onun aslında bazı şeylere daha önceden inanmış olmasını gerektirir. Niçin tutacak oruç? Bunun sebebini evvela açıklayabilmesi için onun kalbinde, gönlünde iman olması lazım. Allah'a, peygambere inanmamış bir kimsenin, kitaptan, sünnetten haberi olmayan bir kimsenin oruç mevzuunda yapacağı iş sadece bir diyetten, bir rejimden ibaret kalır Allah korusun. Bu, bu mana ifade etmez. Dünyevi anlamı olur bunun ancak. Maddi ve bedeni bir değeri olur. Sağlık açısından bir değeri olur. Ama dini açıdan, manevi açıdan, uhrevi açıdan, ahiret yönünden bunun hiçbir değeri olmaz. O bakımdan insanlara Cenab-ı Hak bir takım mükellefiyetler, yükümlülükler, sorumluluklar yüklerken Cenab-ı Hak Müminlere hitap ediyor bakın. Ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de devamlı olarak e, ey iman edenler buyuruyor Cenab-ı Hak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu enfiqu mimma razaknakum min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a vel kafirune humuz zalimun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, ey müminler, müminler, Cenab-ı Hak iman eden kullarına hitap ediyor. İman eden insanlar ne bahtiyar kimseler. Hitabı ilahiye mazhar olmuşlar. Cenab-ı Hak onlara hitap ediyor. Kullarım diyor Cenab-ı Hak. Ey iman edenler. Onlara Cenab-ı Hak bir buyrukta bulunuyor. Yani yüksek mertebede, makamı yüce olan bir kimse sizi çağırsa, bir vazifeyle görevlendirse, o sizin için ne kadar büyük şeref olur. Böyle insanlar arasında yaygındır mesela. Bir kimseye diyelim ki bugünkü ölçüler içerisinde Cumhurbaşkanı çağırıyor. Kardeşim sana özel olarak şu vazifeyi veriyorum diyor. Veyahut herhangi bir çalışma biriminde o birimin en büyük amiri, mesela genel müdürü çağırıyor. Efendim size şu vazifeyi verdim diyor. Bütün e, o oradaki görevliler arasında, bütün mahlukatı arasında, bütün insanlar arasında Cenab-ı Hak böyle seçmiş imanlı kullarını, onlara bir vazife tahmil ediyor. Bir görev veriyor Cenab-ı Hak. Bu verdiği görevin, bu vazifenin ne kadar büyük, ne kadar önemli bir şey olduğunu insan dünyevi konuları şöyle bir düşünüp de bir kıyaslama yapacak olursa, bir değerlendirme, hakikaten ne kadar önemli, ilahi emrin insanlar için, müminler için ne kadar mühim olduğunu çok iyi bir şekilde takdir edebilir insan. Ey iman edenler, enfiku, harcayınız, veriniz. Allah yolunda vermek demek infak. İnfak demek nafakadan geliyor. Yani harcamak manasında. Nafakasını vermek, yardım etmek, sadaka vermek, zekat vermek manasında. Dağıtmak, infak etmek. Mimma razaknakum. Size verdiğimiz rızıklardan, size verdiklerimizden.
Rızık olarak verdiklerimizden Cenab-ı Hak verin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya malı mülkü olan, varlık içinde olan, dünyada maddi imkanlara kavuşmuş olan kimseler içinde bulundukları rahatlıktan sarhoşluğa düşmesinler. Onun rehaveti, o refahın sağladığı, konforun sağladığı rahatlık içinde başkalarını unutmasınlar. Bakın şimdi sıcak evlerinde oturanlar öyle çadırda, suyun içinde sefil ve perişan, çaresiz kalmış kimseleri hiç düşünmezlerse, onlara yardım elini uzatmazlarsa, mevcut imkanlarından onlara herhangi bir şey aktarmazlarsa, Allahü Teala'nın bu emrini kulak ardı etmiş olmazlar mı? Bakın ayet-i kerimede sosyal dayanışmanın en önemli unsuru, en mühim gereği çok ciddi bir şekilde kullara emir sigasıyla hatırlatıyor, hatırlatılıyor. Enfiku kesin emir. Veriniz. İlahi emir, talimat. Cenab-ı Hakk'ın direktifi. Veriniz. Mimma razaknakum, size verdiğiniz, verdiğim imkanlardan, mallardan. Zenginseniz, elinizde imkanlar varsa zekatınızı verin, sadakanızı verin, yardımınızı yapın. Her türlü insanların desteğine, insanların yardımına koşun. Allah-u Teala bunu emrediyor. Ve min min kabli en ye'tiye yevmun. Bakın burada da bir tevbih var. Bir uyarı var. Bir tehdit var aslında. Şimdi siz belki mevcut şartlara aldanıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumun size sağladığı rahatlığın sarhoşluğu içerisinde bazı şeylerin ciddiyetinden gafil ve tamamen uzak kalıyorsunuz. Ama aklınızı başına toplayın, başınıza toplayın. Bakın sizi uyarıyorum şimdi buyuruyor Cenab-ı Hak. Ne zaman verin? Min kabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa. Ne herhangi bir fidyenin mal mülkle bir şey satarak, bir şey vererek nefsinizi kurtarma yolunda herhangi bir kendinizi kurtarabilmek için bir şeyler feda etmek suretiyle veya bir arkadaş delaletiyle veya bir yardım isteme yoluyla herhangi bir şekilde Allahü Teala'nın huzurunda Cenab-ı Hakk'ın azabından herhangi bir şekilde size, sizin için kurtuluş yoktur. Öyle bir gün ki o gün gelmeden önce, böyle bir şeyin olmadığı bir gün gelip çatmadan önce siz öyle çaresiz bir durumda kalırsınız ki orada sizi içinde bulunduğunuzdan, bulunduğunuz o korkunç durumdan O badireden, o korkunç felaketten, o korkulu halden ne fidye, herhangi bir karşılık, malınız, mülkünüz, elinizde vaktiyle bulundur, şu anda bulundurduğunuz imkanlar size bir fayda sağlar. Ne güvendiğiniz dostlarınız, ne de böyle yüksek mevkideki efendim ehliyetli, selahiyetli, güçlü, dirayetli eşiniz, ahbabınız, yaranınız herhangi bir şekilde size yardımcı olabilir. Ya hiçbir şeyin, hiçbir şefaatın, hiçbir yardımcının faydalı olamayacağı bir şekilde bir gün gelip çatmadan önce size verdiğimiz nimetlerden, size verdiğimiz, size ihsan ettiğimiz imkanlardan insanlara veriniz buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsanlara ikram ediniz. Ya insanlara bütün bu nimetleri, bu bunları dağıtınız. Ne kadar önemli bakın. İnsanlar aslında büyük bir imtihan yaşıyorlar. Nefsin menfaatperest, bencil, egoist duyguları daima kendisine yontan, daima kendi menfaatini düşünen haris tavrı, muhteris ve kaprisli özellikleri dolayısıyla insan çoğu zaman malından, mülkünden bir şey feda etmek istemez. Bir türlü harcamak istemez. Ama o harcamadığı mallar günün birinde onun başına bela olacak. Allah-u Teala işte bakın hatırlatıyor. Öyle bir gün gelecek ki o günde size hiçbir şey fayda vermeyecek. Ne eşiniz, dostunuz, ne malınız, mülkünüz, ne eşiniz, dostunuz, ne de bir başkasının sağlayacağı yardım ve şefaat sizin için herhangi bir fayda, fayda sağlayacaktır. Bugün gelip çatmadan önce aklınızı başınıza alın ve yardım yapılması icap eden yerlere yardım edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah-u Teala'nın talimatı, emri bu istikamette bakın. Bu çok önemli. Vel kafirune, bütün bunları hiç kale almayan, bütün bunlara zerre kadar önem vermeyen, ilahi emirlere, Cenab-ı Hakk'ın talimatına hiç kulak asmayan kimseler var ya, peygamberleri dinlemeyen, hak tanımayan, Allah'ı, peygamberi bilmeyen, kitaptan sünnete haber olmayan, haberi olmayan inkarcı kimseler, humuz zalimun, bunlar zalimlerin ta kendisidir. En zalim kimseler bunlardır. Çünkü bunlar bu imansızlıklarından dolayı onlar insanlara da bir fayda sağlamazlar. Onların mevcudiyeti hem kendilerine hem de başkalarına zulmetmekten başka bir şey değildir. Allah korusun. Onun için Cenab-ı Hak kafirler aynı zamanda zalimdir buyuruyor. Zalimin ta kendisidir. Zalimdir onlar. Allah'ın emrini tanımayan, Allah'ın büyüklüğünden haberdar olmayan, ilahi azameti, kudreti kale almayan kimse, Allah emrinin karşısında kendi küçüklüğünü, aczini, ihtiyacını anlayamayan kimse, aslında insanoğlu fevkalade aciz. Ne kadar güçlüyüm derse desin, İnsan ne kadar kendisinin güçlü olduğunu vehmederse etsin, bir anda sıfır olur insan. Bir anda her şeyi tükenir biter. Her şey gider. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'a yalvarmaya başlar. Nitekim işte zelzele halinde görüyoruz. Deprem olduğu zaman dünyanın en cesur, en şecaatli insanları bir anda şaşkınlıktan, korkudan ne yapacağını şaşırıyor. Hepimiz öyleyiz. İnsanlar aciz ve zavallı. Altımızdan toprak kaymaya başlayıp gittiği zaman, kendimiz için hiçbir dayanak bulamadığımız anda bir anda Cenab-ı Hakk'a iltica ediyoruz ama bu ilticanın bize hiçbir sağladığı fayda olmuyor. Cenab-ı Hakk'a, Allahü Teala'ya sığınmak lazım. Dünyada her türlü imkan elimizdeyken Cenab-ı Hakk'a iltica etmek lazım. İman etmek lazım. Zalimlerden olmamak için. Bakın şimdi önemli bir ayet-i kerimeye geldik. Aslında bu ayet-i kerime e, üzerinde daha sonra da durmamız icap eder. Bu bölüm çünkü bu ayet-i kerimenin azametini ve büyüklüğünü anlatmaya yetmez. Kur'an-ı Kerim'in en önemli, en büyük ayet-i kerimesi. Ayetül Kürsi diyoruz. Ona geldik şimdi bakın. Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in baş tacı olan bir ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime her zaman dilimizdedir. Her zaman okuyoruz. Yatarken, kalkarken, herhangi bir seyahate çıkarken, namazın akabinde devamlı okuyoruz. Tesbihattan önce okuyoruz mesela. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardi. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel arda ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azim. Teberrüken şöyle sonuna kadar ayet-i kerimeyi bir kere okudum efendim. Şimdi teberrüken bir de şöyle manasını şöyle en azından Kısaca şöyle mücmelen manasını özet olarak verelim. Ondan sonra gelecek bölümde inşallah biraz daha tafsilatlı olarak bu ayet-i kerime üzerine dururuz inşallah. Bakın ayet-i kerimede buyuruluyor ki Allahu la ilahe illa hu. Ondan başka Allahu Teala öyle bir ilahtır ki ondan başka ilah yoktur. Sadece mabudun bil hak olan, ibadete layık olan, kendisine ibadet edilecek varlık olarak sadece o vardır. Allah, Allahü Teala. Mesela ilah kelimesinin çeşitli manaları var, çeşitli dillerde. İlah kelimesinin çeşitli dillerde çeşitli manaları var. Ama bir nevi Allah, lafzı-i celali, ismi has. Bu öyle bir isim ki aslında bazı gayrimüslim, yani İslamiyet'i kabul etmemiş müsteşrikler bile Kur'an-ı Kerim veya bir başka Arabi kitabın tercümesini yaparlarken aslında mesela İngilizce, Fransızca, Almanca karşılığını koymuyorlar Allah lafzayı celalinin karşısına. Doğrudan doğruya Allah diyorlar onlar da. Ya. Yani öyle bir özel isim ki bunu bir başka isimle karşılamak mümkün değil. Çünkü mesela İngilizlerin ve Almanların kullandıkları God, God kelimesi, Fransızların Dieu kelimesini aldığımız zaman bu kelime genellikle Tanrı karşılığı kullanılıyor onlarda. İlah karşılığı. Allah lafzayı celalliğin tam karşısı, karşılığı olmuyor mukabili. Bu bakımdan hakikaten Batı literatürünü inceleyen, özellikle bu oryantalistlerin, müsteşriklerin neşriyatını takip eden kimseler orada göreceklerdir ki orada bazı müsteşrikler, hem de yani mühtedi olanları demiyorum, İslamiyet'i kabul edenleri, İslamiyet'i araştıran, şarkiyat araştırmaları yapan, Müslümanlıkla ilgili konuları didik didik inceleyen kimseler var. İşte bunlara müsteşrik deniliyor. İstişrakın manası oryantalizm demek. Yani şark bilgilerini araştırma demek aslında. Şarkiyat manasında. Bu işle meşgul olanlar, müsteşrikler, İslami konulara eğilmişlerse bunların aralarında bazıları sonunda hidayete ermiş. Yani görmüş, bakmış İslamiyet'in yüceliğini. Aslında bunu ifade eden çok beyanları da var. İman etmiş olduğunu bildirmeyenler arasında bile. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i Çeşitli dünya dillerine çeviren, Batı dillerine çeviren kimselerin e, Kur'an-ı Kerim çevirilerinin, Kur'an-ı Kerim meallerinin ön sözlerinde, takdim yazılarında okuyoruz. Diyor ki adam, ben diyor otuz sene, kırk sene bu konu üzerine çalıştım diyor. Hayatımı vakfettim buna diyor. Ve dolayısıyla bu neticede baktım ki bu Kur'an diyor, insan sözü gibi değil bu diyor. Bu çok değişik bir şey. Bu lahuti bir söz diyor. Bu bir başka tecelli diyor adam. Bu ne demek? Bu aslında Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu zımnen itirafı demek aslında. Ya, onun için işte bu ayet-i kerimede e, bu hususları gayet açık bir şekilde görüyoruz. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. O hay ve kayyumdur. Allahü Teala diridir ve bütün kainatı ayak tutar. Bütün bunları inşallah ilerideki bölümde daha açık bildireceğiz. La te'huzu sinetun ve la nevm. Onu uyu, herhangi bir uyuklama ve uyku hali tutmaz. Hiçbir şekilde kainatı tedbir ve kıyamda bulundurma konusunda Cenab-ı Hak hiçbir şekilde gaflete düşmez. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerler, göklerde ve yerde olan ne varsa hepsi O'nundur. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biizni. Onun izni olmadan kim şefaat edebilir? O müsaade etmeden, o isim vermeden kimin haddine düşmüş şefaat etmek, başkasına yardımcı olabilmek? Ancak o isim verdiği zaman insanlar birbirine şefaat edebilir. Allah-u Teala'nın isim verdikleri. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Onların önündekini, arkasındakini, onların bütün her şeyini, bütün özelliklerini Cenab-ı Hak bilir kullarının. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Onun ilminden ancak onun dilediği kadarını insanlar ihata edebilirler. Kuşatabilir, öğrenebilirler. Onun bildirdiklerinin haricinde, onun müsaadesi haricinde insanların bir şey bilmesi mümkün değildir. Bu bunlar çok önemli şeyler. İnşallah açıklayacağız bunları. Vesi'a kürsiyühü's semavati vel ard. Allahu Teala'nın ilmi, azameti, ihatası bütün gökleri ve yeri kaplamıştır. Ve la yauduhu hifzuhuma. O gökleri ve yeri koruma Allahu Teala'ya hiçbir şekilde zor ve ağır gelmez. Ve huvel aliyyul azim. O çok yüce ve büyüktür. İnşallah gelecek programda, gelecek bölümde inşallah Ayet-el Kürsi dediğimiz bu ayet-i kerimenin manası üzerinde daha tafsilatlı, daha geniş bir şekilde duracağız. Cenab-ı Hak bize bu mübarek ayet-i kerimenin feyiz ve bereketini lütfetsin efendim.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.